2021 Xadv orijinal sis farlarına ek Es Gold sis farları montaj ettik. Sislerimizi açalım. Bu şekil çakarsız montajını yaptık. Sarı kapaklarımızı takalım. Wireless şarjlı telefon tutucusu uyguladık. Sis farımızın düğmesini buraya koyduk. Müşterimizin getirdiği stop çakarı orijinal bir soketli hale çevirip motosiklete montajını yaptık. Artı led reflektör uyguladık. Müşterimize hayırlı olsun. Güle güle kullansın.